Ragnarok, Ocak 2020'de 1. sezonun yayınlandığı günden beri Netflix'in popüler yapımlarından birisi olmayı başarmış bir gençlik dizisidir. Aradan geçen 1,5 yıldan sonra Netflix artık dizinin ikinci sezonunu biz izleyicilere sundu. Peki bu sezon neler yaşandı? Önceki incelememizde bahsettiğimiz teorilerimiz gerçekleşti mi? 3. sezonda bizi neler bekliyor? İkinci sezon incelemesi sırayla başlayalım isterseniz. Öncelikle dizinin birinci sezonda neler olduğundan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Aradan geçen 1,5 yıldan sonra birinci sezonda yaşanan olayları hatırlamıyor olmanız gayet normal. O yüzden sizlere basitçe bir özet geçeceğim. Magne ve ailesi babalarının vefatından uzun bir süre sonra Edda kasabasına yerleşiyorlar. Kasabaya ilk geldiklerinde farkında olmasalar da kahin bir kadın bizim Magne'ye özel güçler bahşediyor. Bu güçlerin nereden ve nasıl geldiğini çözmeye çalışan ana karakterimiz bir süre sonra tek arkadaşı Isolde'yi kaybediyor. Devamında da Jutul ailesinin aslında mitolojide yer alan devler olduklarını, kendisinin de bir tanrı olan Thor olduğunu öğreniyor. Güçlerini öğrenmeye ve Jutul ailesiyle kargaşa yaşamaya başlayan Magne, ailesi ve arkadaşlarını kurtarmak için Vidar Jutul ile karşı karşıya geliyor. Burada da Magne yıldırımları çağırıyor ve bir patlama sonucu ikisi de uzaklara savruluyor. Dizimizin birinci sezonu da burada sonlanıyor. Ragnarok'un ikinci sezonuna ilk girişimizi tam olarak bıraktığımız yerden yapıyoruz. Yıldırımın etkisiyle Magne ve Vidar Jutul birbirlerinden uzak yerlere savrulmuştu. Sağlık çalışanları da ikilimize yardım etmek için geldi fakat biri zarar gördü. Magne, Vidar'ın ölü olup olmadığını kontrol etmek için gittiğinde devin ölmediğini ve onu bir düelloya davet ettiğini görüyoruz. Fakat Magne aslında Thor'un çekici yani Mjolnir'i olmadan hiçbir şey yapamayacağını bildiği için kendi silahını bütün sezon boyunca yapmaya çalışıyor. Magne bir şekilde kendi çekicini yapmaya çalışırken bu süre zarfında kahin kadının ölümü, Odin'in doğuşu, Magne'ye yardım etmek için başka tanrıların geldiğini ve hepsinden de önemlisi Ragnarok 1. sezon incelemesi videomuzda da bahsettiğimiz gibi Lautris'in Loki olduğunu görüyoruz. Lautris başta her ne kadar Magne'ye yardım etmek için çaba harcasa da Magne'nin yaptığı tercihler ve Odin'in gereksiz yönlendirmeleri onu gerçekten de fesatlık tanrısı Loki olarak görmemize sebep oluyor.
Bu durumdan oldukça etkilenen Magne hem Lautris'i hem de Thor olma isteğini kaybeder ve tüm gücü ortadan kaybolur. İlerleyen süreçte ise Jotun ailesinin eğer Thor olmaz ise ailesine zarar vereceğini anlayıp güçlerini tekrar almak için Odin'in yönlendirmesiyle sönmeyen alevde kadim silahını döver. Daha az önce de bahsettiğim gibi Magne her ne kadar Mjolnir'i elde etse de yaptığı tercihler yüzünden kardeşinin zarar görmesine sebep olur ve onu kaybeder. Saxa ile yaşadığı ilişkiden sonra kardeşini kurtarmaya çalışır fakat Lautris Magne'yi yenebilecek olan tek canlıyı kullanmaları gerektiğini Jotun ailesine açıklar ve onu büyümesi için salar. İkinci sezona da burada veda ederiz. Ragnarok 3. sezon teorileri. Aslına bakarsanız 3. sezonda olabileceğine ihtimal verdiğim bir sürü teori bulunuyor. Bunların ilki telaffuzunu doğru yapmak için Google çeviriden yardım aldığım Jormungand yani Midgard yılanı ile alakalı. Dizinin 5. bölümünün giriş kısmında bu yılandan biraz bahsedildi. Fakat en önemli olay atlandı. İskandinav mitolojisinde dizide bahsedildiği gibi Thor bu devasa yaratığı öldürmeyi başarıyor. Fakat savaşta aldığı yara sebebiyle Thor da ölüyor. 3. sezonda bu yılanı direkt büyümüş bir şekilde görür müyüz bilemiyorum. Fakat eğer yılan geri gelirse Magni'nin ölme ihtimali çok yüksek. Ya da belki de eğer yılan son bölüme doğru gelir ve Lautris bu durumu engellemek için Magni'yi kurtarmak adına kendini feda eder. Bu da çok farklı bir sekans, öyle değil mi? İkinci sezon incelemesi videomuzda bahsettiğimiz iki olaydan birisi bu sezonda gerçekleşti. Yani Lautris'in Loki'ye dönüşme süreci. Fakat Magne'nin babasından pek bir şey bahsedilmedi. Lautris onu Magne gibi güçlü şeklinde ifade etti. Bu da benim kafamda oradaki teorimizin 3. sezonda gerçekleştirme ihtimalini daha da arttırdı. Yani babalarının bir tanrı olması ve onu Jotun ailesinin öldürmüş olma ihtimali. Baba mevzusuna değinileceği konusunda inancım büyük. Fakat ne zaman olur hiçbir şekilde bilmiyorum. Saxa ve Magne arasında 3. sezonda nasıl bir ilişki yaşanacağı konusunda hiçbir fikrim yok. Karakter her ne kadar ailesine bağlı bir dev olsa da bu sezonda ailesi tarafından şiddet gördüğünü ve belki de onlardan nefret etme ihtimali verdiğini görüyoruz. Lady Sif yani mitolojideki Thor'un eşi eğer ki 3. sezonda gelirse Saxa ile aralarında bir kavga çıkabilir. Ya da belki de Saxa sadece düzenbazlık yapmak için Magne'nin yanındadır. Ama bu tahminleri bir değerlendirmek lazım. Bu arada 3. sezonda Lady Sif'in aslında Signy karakteri olduğunu görebiliriz. Evet, benim videom bu kadardı. Ragnarok'un 2. ve 3. sezonlarında olabilecek şeyleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yorumlar kısmında sizler de düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. 3. sezonda görüşmek üzere.